Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben Yunus Özbek. Ee, bu benim ilk videom. Arkadaşlar bu videomda e, şu gördüğünüz Special Forces Group iki oyununu oynayacağız. Aslında güzel bir oyun. Ama ben ekran kaydediciyi hani aldığım için pek böyle sarsılma oluyor. Ee, pek e, eskiden olmuyordu ama şimdi oluyor. Şimdi arkadaşlar bir sesi açayım bir dakika. Yeni oyuna klasikte değil de zombi mod aslında güzel bir e, stasyonda şu en başta e, çok iyi bir zombi mod serisinde oynayabiliyorsunuz. Zaten zombi olmayacağız. Benim en sevdiğim adam bu. Hemen bunu alıyorum. Bakalım. Zombi modda ölebilme ihtimaliniz ölmeme ihtimaline göre daha çok. Şuradan geçelim bir. Geçtim ama şurada çıkıyor genelde. Ondan orada gitmeyeceğim. Burada pek olmadığı için bir dakika. Şuradan çıkalım. Şuradan çıkalım. Yani şuradan geliyor bunlar. Öldürüyor. Arkadan da geldiler. Arkadan da geldikleri için direkt öldürüyorlar bizi. Aa, niye öyle oldu ki? Zombi oluyoruz. Ha, tamam, zombiler kazandı kısmında silah yok. Gidelim. Arkadaşlar bu oyun biraz P U B G'ye de benziyor ama aynı P U B G'nin tıpatıpı falan değil. Ama P U B G anımsatıyor. P U B G'den bence daha iyi. P U B G sevenler için. Şu en zor zaten. O ölmüyor. Silahı çok iyiydi. Ama burada da kimse yok ki. Kimse yok. Aa, şuradan geldiler onlar. Dirilmeyi bekle diyor ama arkadaşlar dirilmeyi bekleyince de insan bir yapıyorlar. Ha bak şurada bir tane silah var ama aslında bu silah iyi. İsmini de bilmiyorum silahın ama iyi. Çünkü bunlarla çok oynadım.
Da her an çıkabilir. Evet, burası tehlikeli bölge. Kimse yok. Ses seda yok. Bir dakika. Şu tarafta gelirlerse onların haberi olmuyor fazla ama. Bak şuradan da çıkabilirler. Evet, ne oluyor? Gidelim mi kalalım mı? Aslında kalmak. Bakın bunlar nereden görüyor ya hemen? Çabuk görüyorlar. Diyorum ki burada kalsam birisi geldi mi yok. Arkadaşlar bakın görünme modu falan çok iyi. Şurada sol. Tam boğazından vurdum. Ay tüylerim ürperdim. Bak silah tek vuruşta öldürüyor. Ama çok az sayısı ya. Onda dört bakın. O sayı hemen bitiyor. Kurşunu bitti mi? Bende kurşun yok. Direkt öldüm öldüm yani. Ama bak şu şu sağ tarafta görürseniz. Bakın bir dakika. Ay bir dakika. Aa, size hemen göstereyim ben. Bakın şu taraftan. Çizgiyle çizdiğim tarafta o tarafta arkadaşlar silah göstergeleri çıkıyor bakın. Bu birinci silah çok iyi mesela. Benim silahım da çok iyi. Benim silahımın bak şu yeni çıkan çok iyi. Bu aşırı iyi bir silah. Kobra hep Kobra gösteriyor. Çok öldürdüm şu ana kadar. Ama bakın bu hileli bir oyun. Haberiniz olsun yani tam yanı başındalar. Oo. Havada vurdum adamın kellesini yani. Hepsi çıkıyor artık, geliyor yani. Çünkü hani sayıları fazla ya. Bence silah kalitesi iyi. Ben de tam öyle bir yere saklanmışım ki hani. Çok iyi. Güzel yani, ben sevdim. Vakti kaldığı için ateş ettim. Şurada arkadaşlar. Şurada işte Aa, gördüğünüz gibi orada siz telsiz olarak konuşabiliyorsunuz. Aa, yedi ama sayı indiriyorsun. Bak havada vuruyorsun. Havada vurmayı seviyorum. Ya iki defa aynı kişiyi havadan vurdum. Abi bu bir deri bir kemik kalmış, çok korkunç. Hmm. Bu oyunun aslında hiçbir korkunç yanı yok bence. Zombiler falan hiç gerçekçi değil. Gerçekçi olsaydı hani korkunç olurdu ama gerçekçi değil. Bu ara sıra kendisi otomatik olarak ateş ediyor. Ara sıra da ateş etmiyor, ben ateş ediyorum. Zombi. Ay bir türlü biz kazanamadık ya. Şunlar sayesinde arkadaşlar yirmiye inmeden, yirmiye inmeden biz yani kazanma ihtimalimiz yok. Valla birisi ölmesi lazım çünkü ben artık silah bende tükeniyor. Ha, insanlar kazandı. Kazandı. Sıkıntı yok. Silah iyiydi. Bak işte işte bu kral. Bu kral silah arkadaşlar yani. Aşırı iyi ya. Ben hem bunun simgelerini falan seviyorum ama kendim hatta bunun önünde de var bak. Bunun önünde de var. İlk başta duruyorlar bunu. Öldüreceğim ya. Herkesin silah var. Nereye gidiyor? Oo, nereden öldürdü? Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Aa, hem öldü hem ben öldüm. Dirilmeyi bekledim. Dirilmeyeceğim ben. Dirilirsem zombiye dönüşürüm. Hiç de zombiye dönüşmeyi sevmiyorum. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Şimdi aklıma geldi, şimdi söylüyorum. Beğenmeyi de unutmayın. Aslında güzel bir oyun. Ben başta hiç oynayamıyordum bu oyunu. Bakın şöyle köşelere saklansanız iyi olur yani. Üste çık. Keşke ben buraya girmeseydim ya.
Oo. Bak. Ölme lan. Oo ya. Abi ama ben kaçtım hile. Neyse onlar kazandı şimdi. Biz kazanmışız yine ama olsun. Arkadaşlar tanıtmak tanıtmak amaçlı. Aa, ama güzel bir silah ya. Because bunu da, bununla da oynayayım. Bu silah da bak. Şuradan göstereyim. Şurada gösterge siyahı görüyorsunuz eğer siyah çizgiyi görüyorsanız. Orada arkadaşlar yüzlük var. İlk başta iki el, üç el ateş etmeseydim görürdünüz. yüz mermilik yani üç bot var. Çok fena geliyorlar. Bakın bir de size saklanma yerini bir tane daha göstereyim. Burası arkadaşlar. Burası da iyi bir saklanma yeri. Saklanmıyorum. Burada mı kaldım? Burası da zombi istilası daha çok var. Daha çok zombi istilası. Oo. Gel lan buraya. Bak. Bak. Hiç ölmedim. Arkadaşlar her an video kapanabilir. Ondan dolayı yarıda keseceğim ben. Yani o kadar uzatmayacağım. Aa, ben gidiyorum. Hiçbir şey olmadı. Yani eğer burada giderseniz ölürsünüz. Geberirsiniz. Gebermekten başka çareniz yok. Aa, bir dakika, birisi vardı orada. Aha. Öldürdüler. Evet arkadaşlar böyleydi. Bir dakika ana menüye girelim. Zaten bakın ayarlardan size birkaç şey de göstereceğim. Arkadaşlar bot sayısını benim otuz ikiye çıkarttım. Yani tamı tamına on altı on yedi kişi mi ne oluyorsunuz? Yani ben öyle daha çok seviyorum. İnsan sayısı daha çok olursa, zombi sayısı daha çok olursa daha iyi olur. Ee, öyle ben seviyorum. Zorluk var. Zorluğu ben zora koydum. Uzman da değiliz hani. Uzmana koymadım. İsmim zaten Yunus sıfır dört. Burada takım dengesi biz de elliyiz. Karşı takım da elli.
Ben ne göstereceğim? Ayarlar. Grafikler. Ha ben silah doku kalitesini hepsini çok yüksek yaptım. Doku kalitesini falan. Gölge kalitesi de işte yüksek yaptım. Çok yüksek yaptım. Dinamik gölge falan. F P S düşüklüğü için ragdoll elini animasyonunu yapmadım. Çözünürlük düşüklüğü yaptım. Yani en şeyi sol eli yapmadım arkadaşlar. Yani şey olanlar sol eliyle yazı yazan falanlar sol ele basabilir. Yani böyle. Böyle hatta bunlar da değişikti, ben öyle falan yaptım. Yeni oyunda arkadaşlar ne oldu lan? Şimdi bundan çarpı. Ee, yeni oyuna girdiğinizde klasik var burada. Klasikte değiştirebilirsiniz. Şu kadar sniper var, Ansraca var. İşte değişik değişik isimler var. Bomb mod arkadaşlar, içinde bomba var. Yani mesela sizi öldürdüklerinde sizin yanınıza bomba koyup, yani çarpılı olan kısmı bomba koyuyorlar düşmanlar. Sizi gebertiyorlar işte oradan. Zombi modu da yeni oynadık. Zombi modu aslında sevdim biraz. Klasikte geziyorsun, öldürüyorsun işte. Böyle niye olmadı ki bu? Bir dakika. Bu mu üstünde? Ondan mı olmadı? Geriye bir gidelim bakalım. Şunu yine şuraya alayım. Şuradan arkadaşlar görünümler bakın. Ama bu oyunda bazı pahalı şeyler de olabilir. Bakın. Görünümlerden kendinize silahınızın mesela şuradan keskin nişancı silahları falan, bunları falan hep mesela kendi görünümü oluşturdan şöyle renk değiştirebiliyorsun ve çok iyi bence. İptal et mesela. En sevdiğim silah, silah hangisiydi? Bakalım. Neredeydi oğlum? Hı. Taarruz tüfekleri. Bakın A K kırk yedi arkadaşlar. Bizim böyle bir şey reklamla izlememizi veya parayla almamızı söylüyor ama ben tabii ki de onu yapmayacağım. O kadar mal değiliz. Şu silah var ya, aşırı iyi. Tek vuruşta öldürüyor. Bakın işte A K on iki arkadaşlar. Tam iyi. Öyle iyi ki hani siz hep oynamak istersiniz bununla. Hep hep.
A K yetmiş dört mi? Val. Ne biçim isim lan bu? Val. Bu silahın ismi Val arkadaşlar. Ne biçim isimse artık. Çok değişik. Bununki de FAMAS. Gerçekten bunların gerçek ismi acaba bunlar mı? A U G. <laughs> Çok değişik. A K kırk yedi çok söyleniyor. Aa, işte. Neyse burada bitirelim arkadaşlar. Zaten bugün size bu oyunu gösterdim. Hatta e, başka serilerinde de oynarız. O da belki yani. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Herkese.